Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün gördüğünüz gibi 3 tane destem var. Bugün diyeceğiz ki aklınızdaki kişi, küs olduğunuz kişi, ayrı olduğunuz kişi geri döner mi? Böyle bir ihtimal var mı? Bunlara bakacağız hep birlikte. Umarım her birinize tabii ki bir yol ve bir ışık olur bu açılım aynı zamanda. Evet, beni izleyen yeni arkadaşlarım varsa hepinize hoş geldiniz diyorum. Ve aynı zamanda tüm abonelerime, tüm takipçilerime hepinize kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım açılımımıza. Şöyle kartlarımızı alalım. Evet. Evet. Sevgili arkadaşlarıma, beni izleyen arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Herkes ihtiyacıyla buluşsun. Evet, bakalım aklınızdaki kişi, sevdiğiniz kişi size döner mi, dönmez mi? Ne yapıyor, ne ediyor, durumu nasıl? Evet. Haydi bakalım başlayalım. Bir yol ve bir ışık olması dileğiyle. Ay, bir türlü kart gelmedi. Neyse, aldık. Evet, aklınızdaki kişi ne yapıyor, ruh durumu nasıl, ne düşünüyor, sizinle alakalı, geri dönmek istiyor mu? Ya da tereddütleri var mı? Ne yaşıyor? Bakalım. Tekrar dönmek ister mi size? Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarım için geri döner mi? Bu kişi ne durumda? Ne yapıyor? Ne düşünüyor? Evet, buradan da seçtik. Son bir destem daha kaldı. Aklınızdaki kişi döner mi? Tekrar bir şans ister mi?
Evet, kartlarımızı oluşturduk. Bakalım ilk kartımız ne diyor? Arkadaşlar, bu kişiyle alakalı bakın bir kararsızlık var. Değnek ikilisi çıktı. İkililer biliyorsunuz ikilemleri temsil ediyor hayatımızda. Yani biraz böyle bu kişi ikilemde kalmış. Hani hem gelmek istiyor hem bir şeyler onu tutuyor. Neden ikilemde kalıyor? Bakın burada sanki eğer sizinle bir araya gelirse bir yüzleşme yaşayacak bu kişi. Bu yüzleşmeden kaçıyor olabilir. Hani belki hayatınızda size yaptığınız sıkıntılarla ne bileyim farklı durumlarda olabilir. Tabii aynı zamanda çok sıkıntılı bir süreç geçirdiyseniz hem gelmek istiyor. Bakın burada bir ikilem var dediğim gibi, hem de o yüzleşmelerden sanki korkuyor. Hani size yaptığı haksızlıklardan dolayı olabilir. Belki birlikteyken çok sıkıntılı süreçler yaşayabilirsiniz. Belki onun size yaptıkları olabilir. O yüzden biraz sanki hem gelmek istiyor gibi, ikilemde kalışının sebebi bu. Ama biraz da korkuyor. Korkuları var yani. Bu yüzden de biraz tasa çalıştırıyor yani. Biraz kaygı, biraz böyle endişe içinde bu kişi. Hani ben eğer tekrar bir şans istersem bana tekrar gelir mi diye düşünüyor bakın. Tasalanmış, üzüntü duyuyor yani. Hani çok da iyi değil yani. Gelmek istese de korkuları var bu kişinin arkadaşlar. Ha, size ne yaptı bilmiyorum. Belki bazılarınız için üçlü ilişkiler olabilir ya da hayatınızda sizi çok zora sokan durumlarda belki bu kişi gerçekten de sizi zora sokmuştur, sıkıntı çektirmiştir. O yüzden hem gelmek istiyor hem de biraz böyle sıkıntılı. Ve arkadaşlar, tılsım kraliçesi çıktı. Aslında tabii tılsımlar biraz böyle özellikle de kraliçe kartı çıktı. Somut adımlarla gelmektir. Yani burada bir kararsızlık var ama bir yandan da size somut adımlarla gelmek istiyor bu kişi. Devam edelim. Sanırım ilişkide böyle çok mücadele vermişsiniz. Belki anlaşmazlık, belki huzursuzluk olabilir ama ve lakin bir iyileşme süreci var bakın burada. Yani ilişkinizde <coughs> çok pardon.
İlişkinizde sizin bir iyileşme süreci var. Bir şifa enerjisi var bakın. Bu ilişki sanki şifalanıyor. Ve aynı zamanda bir kadın elinin değeceği durumlar olabilir. Hani arkadaşınız olabilir bu tılsım kraliçesi, belki arabuluculuk yapmak olabilir bu anlamda sizi birleştirmek için, yeniden bir araya getirmek için. Ve tabii ki tılsımlar dediğim gibi somut adımlardır. Bu kişi de aynı zamanda size somut adımlarla gelmek istiyor ve sanki öyle bir şey olacak ki bir iyileşme sürecine giriyorsunuz ilişkiyle alakalı. O derindeki yaraların sanki şifa bulması söz konusu. Ruhsal iyileşme, frekansınızın yükselmesi. Evet, burada bir iyileşme süreci var ilişkiyle alakalı. Burada her ne kadar ikilemler varsa da güzel şeyler olacak. Özellikle bir kadının eli değebilir. Yani sizin barışmanızla alakalı. Oo, arkadaşlar burada kılıç üçlüsü size bayağı bir şeyler, yani sıkıntılı süreçler yaşatmış bu kişi. Evet. Burada bakın üçlü enerjiler olabilir. Bazı arkadaşlarım için tabii kolektif olduğu için siz uyanı alınız lütfen. Ha, belki üçlü ilişkiler olabilir. Belki üçlü ilişkiler değil de anlaşmazlıklar, kırgınlıklar, hani sizi kırdığı, üzdüğü durumlar olabilir. Bir de bir şeyleri saklıyor bu kişi arkadaşlar. Bakın bir gizem var burada. Gizem kartı saklanan durumları temsil ediyor. Sırları temsil ediyor. Yani size söyleyemediği şeyler var. Aynı zamanda da bir aşk çıktı bakın. Ha, belki sizi seviyordu ama belki o kişiyi de bırakmıyordu bu anlamda. Hani sizden sır gibi sakladığı bir aşk olabilir bazılarınız için. Tabii ki o yüzden de tabii sıkıntılar doğuyor ama burada da bir iyileşme sürecini de gösteriyor arkadaşlar. Size kesinlikle gelmek istiyor arkadaşlar bu kişi. Çok pişman. Aa, bakın pişmanlık çıktı. Çok pişman dedim, bu kartı <laughs> görmemiştim ama evet, bu kişi ne yaptıysa, ister üçüncü kişiler olsun, ister anlaşmazlıklar olsun, ister sizi kırsın döksün ama yeniden bir araya gelmek istiyor bakın. Gerçekten de o yaptıklarından pişman bu kişi. Ve ne yapsam diye düşünüyor bakın. Burada bir kararsızlık var, ikilem var. Çünkü sanki sizi bu kişi çok üzmüş arkadaşlar. Evet ve o yüzden karar vermekte zorlanıyor. Belki hani ya bir adım atayım diyor burada arkadaşlar. Burada bakın somut adımlar demiştim. Sanki bir adım atmak istiyor. Ama ve lakin Burada kupa şövalyesiyle resmen adım atıyor arkadaşlar size. İstiyor. Yani burada onun sevgisi bitmemiş. Belki üçlü enerjiler de bitmiş olabilir hayatında. O yüzden kararsız, pişman ve sanki size gelmek istiyor. Ondan sonra da cayıyor sanki arkadaşlar. Böyle bir durum var bakın. Yani burada sizin ne reaksiyon göstereceğinizi bilemediği için biraz kararsız. Hani sizden emin olsa sanki o adımları atacak arkadaşlar. Evet, gerçekten de pişman bakın burada. Devam edelim bakalım. Oo, arkadaşlar çok güçlü gelmeyi düşünüyor bakın ama hala ve hala korkuları var. Ne yaptı size bilemiyorum ama yorumlarda yazarsınız. Bu kişi endişe içinde, korku içinde ve pişmanlık içinde. Yani size sanki hak etmediğiniz şeyleri yaşatmış. Biraz egosu fazla olan bir kişi olabilir arkadaşlar. Hani bay ya da bayan fark etmez. Evet, korkuları var. Evet, biraz böyle egoları yüksek. Biraz da hayatınızda ikili ilişkilerde adaletsizlikler var. Zaten burada üçlü enerjiler çıktı. Adil olmayan durumlar yaşatmış size bu kişi. O yüzden sanki böyle o adaletin keskin kılıcını da görmüş yani. Terk edilerek. Devam edelim. Bu kişi bakın pişmanlıkları var, kararsızlıkları var ama ve lakin güçlenmek istiyor. Yani size gelmek için zaten güçlenmesi gerekiyor ve artık sanki çok güzel çıktı. Yüzleşecek. Hani burada yüzleşemiyor demiştim ya. Neredeydi o kart? Evet, burada geçmişle yüzleşemiyor demiştim ya. Artık sanki bakın o gücünü, güç kartı çıktı. Gücünü toplayarak size gelecek. Çünkü neden? Sizi çok kıskanıyor. Yani hayatınızda, sizin hayatınızda biri var mı yok mu onu merak ediyor. Yani şu anda kıskançlık sanki onu sarmış içinde. Hani beni bir daha istemezse ne yaparım? O yüzden de ne olursa olsun hani kararsızım, ikilemdeyim ama yüzleşmezsem karşımdaki kişiyi kaybedeceğim diyor aklınızdaki kişi. Yani sizi kaybetmekten korkuyor arkadaşlar. Burada bir kıskançlık var. Yani bu ilişkinin, bu aşkın onun tarafında bitmemiş. Sizde ne durum, sizdeki durum nedir bilmiyorum ama İkinci bir şans sanki isteyecek ve merak ediyor bakın. Burada hem kıskanıyor arkadaşlar hem de merak ediyor sizi. Ve büyük bir değişim dönüşüm talihli bir döneme giriyor. Sanki bir evrilme durumu var hayatınızda. İlişkinizde yeni değişiklikler var. Ve biraz da hem gelmek istiyor hem affedilmek istiyor. Biraz da bunları sanki korktuğu için erteliyor. Ama arkadaşlar sanki bu kişi size gelecek ve burada talih çarkı ilahiden gelen mesajları söyler. İlişkinizde bir değişim dönüşüm var sanki sizin. Evet, yani talih çarkı çünkü talihli güzel zamanları temsil ediyor hayatımızda. Evet, merak eden bir aklınızdaki kişi var. Devam edelim. Oo, burada da ölüm kartı. Evet, sizin ilişkinizde büyük bir değişim dönüşüm enerjisi var. Ayrı olan arkadaşlarım için belki hiç konuşmayan, hiç iletişim kurmayan arkadaşlarım. Burada bakın bir de şifa var. Bir şifalanma süreci yaşıyorsunuz sanki ölüm kartıyla. Çünkü bazen şöyle oluyor ilişkilerde. Evet, çok sıkıntılı durumlar, süreçler oluyor. Bazen gerçekten de bitiyor. Ama bazen de şifa kartı geldi bakın. Şifalanıyor ilişki. Yani başka bir şeye evriliyor. Kendisini bu kişi çok yalnız hissettiği için bir boşlukta bakın aynı zamanda. Ve burada sizin sanki bu ilişkide bir şifalanacağınız bir süreç var. Bakın burada da şifa enerjisi çıkmıştı. Yani ikisinde de şifa enerjisi çıktı. Eğer siz de kabul ederseniz bu kişi büyük bir değişim dönüşümle size gelecek arkadaşlar. Ama o kadar iniş çıkışları var ki bu kişinin arkadaşlar. Gerçekten böyle iniş çıkışlı mı gerçekten? Hani bir gideceğim diyor, bir duruyor. Bir kıskanıyor, bir pişmanlık duyuyor. Ve ciddi korkuları var. Yani inişli çıkışlı durumları yaşıyor hayatında. Şu anda da hayal kırıklığında bakın. Hani bir gücümü toparlayacağım diyor burada. Neredeydi o kart? Gücümü toparlayacağım, adım atacağım burada. Ama ondan sonra bakın burada da bir güç kartı vardı. Tekrar bir sanki şaha kalkıyor. Güvenini kendi kendine güveniyor ama ondan sonra ne oluyorsa oluyor, tekrar bir atalet halinde. Burada da bakın oturmuş hiçbir şey yapmak istemiyor. Yani bu kişinin içsel olarak iniş çıkışları ve dengesizlikleri olduğunu düşünüyorum. Hem korkuyor bir şeylerden, belki sizi kaybetmekten korkuyor, yüzleşmelerden korkuyor.
Hem korkuyor hem de gelemiyor. Yani çok enteresan bir durum. Kupa Kralı. Bu kişi ama arkadaşlar sizi gerçekten istiyor. Ve bakın vazgeçmek istemiyor sizden. Zaten vazgeçemiyor. Ya işte yapamıyorum, tam da vazgeçiyorum derken yine o ikilemlerin arasında kalıyor. Biraz da sizi kontrol ediyor arkadaşlar bu kişi. Çünkü çok merak kartları da çıktı biliyorsunuz. Merak ediyor, hayal kırıklığı duyuyor, korkuları var, pişmanlıkları var. Ve burada sizi kontrol ediyor olabilir. Yani sosyal medyadan olabilir. Arkadaşlarınız varsa, ortak arkadaşlarınız varsa daha doğrusu bununla alakalı kontrol ediyor olabilir arkadaşlar. Ve burada size olan duyguları henüz bitmemiş. Hatta gerçekten bakın Kupa Kralı çıktı burada. Kupa Kralı biliyorsunuz duygusal kartlardır. Aşk ve sevgi kartlarıdır. Gerçekten diyor sanki burada eğer tekrar benimle olursan, beni affedersen o zirve aşkı sana yaşatacağım diyor. Çünkü Kupa Kralı zirve aşkları yaşatır insanlara çıktığında genelde. Evet. Somut bir adım atacak. Yani bir atayım mı, atmayayım mı, atayım mı, atmayayım mı? Bakın burada bir somut adım var. İyiye giden bir durum var. Burada da beklemek var. Yani çok iniş çıkışlı bir kişi bu arkadaşlar. Ve gerçekten de çok üzüntüde hissediyor kendini. Yani üzüntülü bir şekilde sanki bir şeyleri bekliyor. Belki sizin gelmenizi de bekliyor olabilir. Hani sizden bir adım istiyor da olabilir bu kişi. Biraz böyle tam adım atmak istiyor. Ondan sonra diyor ki ya şimdi olmaz. Hani ben biraz acele etmeyeyim. Kendime bir süreç tanıyayım. Biraz olayları zamana bırakayım diyor. En son nihai kartlara bakalım geldik. Oo arkadaşlar artık <laughs> bu kişi kendini ifade edemiyor ve bağırmaya başlamış şu anda. Ve tılsım onlusuyla biraz da böyle politik olarak sanki size gelecek. Ama dediğim gibi yani bu kişi gerçekten çok inişli çıkışlı. Yani o kadar tezat kartlar çıkıyor ki bir gücünü topluyor, ondan sonra vazgeçiyor. Ondan sonra atalet haline geçiyor. Ondan sonra hayal kırıklıkları başlıyor. Yani bütün duyguları sanki bir arada yaşayan bir kişi bu. Bazen politik oluyor, bazen bağırmak istiyor.
O sıkıntılardan, belki o içinde istediklerini yapamadığı için bağırmak istiyor. Artık böyle beni duy diyor bu kişi size, bakın bağırarak beni duy diyor. Ve ben sana gerçekten somut adımlar atmak istiyorum diyor. Çünkü tılsım onlusu kartı bir aile hayatını temsil ediyor. Hani sanki sizinle bir şeyler yapmak istiyor ama ciddi de inişleri çıkışları, yani kendi kendini de sanki kontrol edemediğini görüyorum burada. Hani siz bir kez daha birlikte olursanız ne olur bilmiyorum ama bu kişi gerçekten de iniş çıkışları olan bir kişi. Yazarsınız bana yorumlarda gerçekten böyle bir ilişki yaşadınız mı ya da şu anda yaşıyor olabilirsiniz. Evet, tılsım onlusu aile hayatını temsil ediyor. Evlilikleri temsil ediyor arkadaşlar. Bu kişinin aslında sizden istediği somut adımlar atarak size gelmek ve bir aile olmak, bir birliktelik. Belki birliktelik, belki gerçekten bir aile kurmak istiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi çok çok iniş çıkışları var. Yani inanılmaz. Şöyle bir kart daha çekelim. Şu anda aklınızdaki kişi ne düşünüyor, ne yapıyor? Suçluluk duygusu bir kere var. Evet. O suçluluklardan dolayı sanki ve bakın bir de özlem var. Yani sizi gerçekten özlüyor. Oo, bakın iletişime geçmek istiyor arkadaşlar. Hayalinde bu var ama kendine karşı da çok güvensiz. Evet. Son olarak hani ne olabilir? Birkaç kart daha seçmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü burada hep böyle kartlar iniş çıkıştı. Nihai olarak şöyle bir kart seçelim bakalım. Uuu arkadaşlar. Şimdi araba kartı çıktığına göre araba kartı majör bir kart, çok güçlü bir kart. Artık gerçekten bir şeyleri değiştirmek istiyor. Yani size somut adımlarla gelecek ve çok güçlü gelecek. Çünkü araba kartı güçtür, cesarettir. Daha önceden yapamadıklarını yapmaktır. Evet, bu kişi size geliyor. Evet, burada da para ikilisi çıktı. İkilemleri olsa bile size gelecek arkadaşlar bu kişi. Somut adım atmak istiyor. Bir kart daha seçeceğim. Evet, sizinle güzel günler geçirmek istiyor. Kupa dokuzlusuyla birlikte. Artık burada arabayla özellikle ilk çıkan kartla sanki arkadaşlar bir şeyleri hali yoluna sokacak bu kişi. Tabii siz de isterseniz. Evet, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar çıkmıştır. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.